şampiyonluk ateşini yükseltebilmemiz için bundan da daha iyisini yapmamız gerekiyor. İnancımız şampiyonlar olan inancımız sezon başından beri vardı. İlk imza attığımda da ortada kadro yokken de hedefimiz şampiyonluk dedik. Bugün de aynı şeyi söylüyoruz. Yani Galatasaray takımının hedefi her zaman şampiyonluk oluyor. Ben de oyuncularımla birlikte en iyisini yapmaya çalışıyorum ama demin de söyledim yani gerçekten muhteşem bir taraftarımız var. Bize destek veriyorlar. İyi oyun her zaman özellikle hücum anlamında zaman zaman iyi işler yapıyoruz. Yani hücum futbolu tutkulu bir futbol. Dominant bir futbol. Her zaman taraftarları da mutlu eden bir futbol. Bunun meyvelerini de galibiyetlerle alıyoruz. İnşallah daha büyük galibiyetlere. Rekor kırmak tabii ki güzel. rekorlar ortak olmak güzel. Ama en önemlisi şampiyon olmak. Yani ilk hedefimiz şampiyonluk. Sağ şartları aslında e, muhteşem değildi, sağ biraz kuruydu. E, rakibimiz sulanmasını istemedim. Anlamda iki takım içinde belki bazen topun gidiş kolaylığı ortadan kalktı. Onun dışında baktığımızda ligin iyi takımlarından biri. ilk yarıda da hem Galatasaray hem Fenerbahçe deplasmanda yenerek ne kadar sürpriz bir takım olduğunu gösteren bir Giresunspor. Bugün de bunu maçın belli bölümlerinde net bir şekilde gördük. 4-0'lık bir galibiyet bizim için çok önemli. Çok net bir skor ama bunun yanında Giresunspor'un iyi oyununda hakkını vermek gerekiyor. Ön tarafı çok güçlü bir Giresunspor bugün sahada vardı. Belki sonlandırmada problem yaşadılar ama dediğim gibi oyunun genelinde ortada giden bir karşılaşma oldu. Bizim daha iyi olmamız gerekirdi. Yani tabii ki skora bakarak herkes bizi bu anlamda muhteşem bir şekilde değerlendirebilir ama biz oyunun genelinde daha iyisini yapabilecek güçteyiz daha iyisini yapmamız gerekiyor. Bundan sonraki haftalar içinde daha iyi bir takım, daha oyun olarak kendisi kalesine bu kadar rakibi yaklaştırmayan bir takım olmamız gerekiyor. Çünkü daha önceki maçlarda bunu yaptık. Ama dediğim gibi bugün maçın genelinde üstün oynasak da skor olarak üstünlüğü ele geçirsek de rakibimizin de iyi bir oyunu vardı. Onu da burada belirtmem gerekiyor. Bugünkü galibiyeti başkanımız Dursun Özbek'e armağan etmek istiyorum. O tabii ki biliyorsunuz Giresunlu. E, bugün burada bizle birlikte olamadı cezasından dolayı. Çok gelmek istiyordu. E, ona arma armağan etmek istiyorum başta. Tabii ki büyük Galatasaray taraftarına bugün dünden beri burada bize e, büyük destek verdiler. Bugün maçın içerisinde statta da bu desteği verdiler. Yani bugün gerçekten e, stada baktığımda Avrupa'yı bir stat vardı. Avrupa'yı bir ortam vardı. E, herkes insanlar bir arada oturmuş. Aynı e, Takımlarını desteklediler. E, hiçbir kargaşa olmadı. Saha içi de bu anlamda temizdi. E, burada da Giresunspor'a ve Giresun halkına da e, tekrar teşekkür etmek istiyorum.